Efsane video.
Boşver. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Bak arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bugün yapacağımız şey son seferki gibi böyle değişik görevler değil. Ee, bugün hayatta kalma serisi başlatacağız. Ee, böyle başlangıç sandığını hiçbir şeyi açmadan kendimiz oyuna başlayacağız böyle. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Nerede başladık? Çölle yeşil alanın tam arasında garip grup bir yerde oyuna başladık. Şuna biraz ses verelim.
Başlangıç sandığı.
Açmadığımız için yok yok.
Ver ver Minecraft'ta e, sesi sona ver.
Aa, köy. Çok ballıyız.
Başlar başlamaz güzel bir köy bulduk.
Evet, inşallah içinde sandık çıkacak ve yataklar terk edilmemiş olacak. Ve camlar var, terk edilmemiş. Bu köyde korunabilirsiniz. Her yerde yatak var, bir de golemi olduğu için hiç. Tınlaman. Neyiniz ve hangi işiniz varsa yapın. Başka hiçbir şey dert etmenize gerek yok.
Bu, burası köy mü?
Dırı dırı. Aha, köylüler. Nasıl köylü mi? Aa, ilk başta bir ev. Bu galiba haritacının eviydi. Çok oynadığım için biliyorum. Aha, yedi ekmek. Bir kağıt, iki meşe fidanı. Al, her şey mübahtır bizde şu an. Her şey kar. Çünkü hiçbir pokumuz yok. Şuradan gezelim biraz. Yok. Yok lan. Bu köylüler mi sabah sabah niye yatıyor ya? Garip. Burada bir şey yok. Başka bir ev.
Boş.
Biraz kastığı için şey yapmayın. Ee, isim vermeyeyim. Video kaydetme uygulamamız yüzünden biraz kasıyor. Nedeni o. Başka bir emminin daha yatağı. Aa, ileride bir ev daha. Bu saman balyalarını alacağız. Bunlardan buğday yapacağız ondan sonra yeniden buğdaya çevirip. Bize lazım bunlar. Bu ev alabiliriz. Burada gezen büyük ihtimalle yoktur. Burası aşırı güzel. Kendimize bir ev yapana kadar bunu kullanabiliriz. Bakalım buralara. Evet, at. At basın. Bize eğer lazım. Bize bir eğer lazım.
Silahlar var mı acaba köyde?
Ben görmüştüm galiba Gökhan. Ya zırhçı ya da silahtardı. Gelirken görmüştüm. Ama şu an sırf sandık geziyoruz. Yani hiçbir şey yapmayacağız. Şu an geziyoruz. Buradan gidemeyiz. Düzeltmeler lazım. Oraya merdiven falan koymamız lazım. Ve evet, devamı yolun. Boş bir ev. Sesi çok mu fazla oldu, bana mı öyle geliyor? <laughs> Evet, bu tek evde de sandık yok büyük ihtimalle.
Minecraft'ta oyun müziği yok zaten. Yürüme sesi falan.
Bunda da yok. Şuradan bir koşalım. Yeah. Ah be, şu çift şeyli yataklardan çıkmadı. Çift yatak bulunan san evler oluyordu böyle içlerine. Aa! Ya maden eritme ocağı ya da benim söylediğim. İnşallah o.
Senin söylediğin ev.
Aa! Yok, maden eritme ocağı çıkanı.
Pürüzsüz taşları alalım oradan.
Ana, bir taş ustası emmi galiba bu. Emmi? Yok lan, zırhçı da olabilir. Anam zırhçı. Dört zümrüte demir bot. Seni yere bulacağım.
Ve gezmeye devam. Origin mi var abi burada? Simya standı. Papazın evi.
Burası boş.
Evet. Papaz varmış ama. Bu durumda akşam çıkıp eğer birkaç zombi kesersek bu bizim işimize yarar. Çünkü otuz iki mi otuz altı mı ne çürük ete bize zümrüt veriyor.
otuz, otuz iki. otuz iki.
Evet ve akşam olmadan hemen ağaç doğramaya çıkmalıyız. Şimdilik elimizle. Ve evet. Ay bence çok fazla ses bana çok geliyor ya. Az kısayım mı? Hah. Böyle iyi. İyi. Bu fidanları evimizin yanına ekeriz. Büyürse güzel olur ama büyümezse de güzel bir dekor olur. Her türlü yarar.
İlk önce ev yapmayla başlasaydım.
Yok, ilk önce zaten bunun için de bize ağaç lazım. Her türlü ağaç lazım. Her bir bok için lazım ağaç. Evet, şimdi ilk önceliğimiz bir dönüştürücü yapalım.
İlk önceliğimiz bir dönüştürücü yapalım.
Evet, dönüştürücümüzü yaptık. Hemen şuraya bir dönüştürücü bırakalım. Aha, demir. Taş kazma yapalım. Hemen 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 hemen. Nerede, nerede dönüştürücümüz?
Mi? Bu buraya ne amaçla buraya?
Hemen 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 hemen.
Tut diye vereceğim.
Kazma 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 kazma.
Çekimi ye.
İnşallah bir şey çıkmayacak.
Beş mi?
Bir şey var mı? İnşallah yok. Az da olsa bize demir her türlü kârdır.
Altı.
Abo maden. Aa, kas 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 kas.
Aşağıda var mı aşağıda?
He, utanmadan bile inelim şurada hiçbir bokumuz yokken. Bir de ölelim.
Tamam, güzel olur. Bir şey olmaz ki, zaten koyun yanında doğdum.
Olsun.
Bir şey olur mu burada olsa, zaten koyun yanında doğdu ya.
Bir yatağı yerine olsun noktası da ayarlayamadık böyle. Bir kere dokunsak ayarlardık aslında ama hiçbir yatak seçmedik. Şimdi, şimdi bize bundan sonra lazım olan en vahim şey bir yatak. Köylerinkinde kalırız ama kendimiz yaparsak daha güzel olur. Bunu boyayabiliriz.
Arkadaşlar bir dahaki oyunda Mert evi yapmış olarak oyuna başlayacak videoya.
Çünkü çok uzun sürer.
Aynen.
Evet. Bu evi kendimize alalım mı? Alsak mı? Şimdilik bu evde kalak. Zaten bu şey arasında böyle bir uçurum olduğu için büyük ihtimalle buraya inen yoktur.
Benim oyunum oynar.
Boş boş duruyordur. Boş gezen kalfası. Bak gir. Ha. Tamam, şuraya hemen dönüştürücümüzü kuralım.
Tamamdır. Hemen şuna bir ocak yapalım hemen. Tamam. Boş gezenin boş kalfası. Ana köylü mü lan? Hani buralara inen yoktu? Neredesin lan? Ha dedi. Ana emmi nasılsın? Konuşmuyor. Sessiz. Şimdi ne yapalım? Hemen şu tahtaları verelim altına. Üstüne de verelim şu demirleri. Gerçi tahtaları çok hızlı yanar. Balta yapmaya yetmiyor. Ah be, bir taş daha lazım. Olsun, tahta yeterli şimdilik. Bak aşağıda bir yerde bir boğulmuş var. Bizi oradan oradan bakıyor şu an. Bak sesi geliyor. Bize bakıyor şu an orada bir yerde. Belki de geliyor. Bilmiyorum. Olsun, tek vuruşta öldüremeyeceği için sıkıntı yok. Biz devam edelim işimize. Vurduğunda anlarız. Orada mısın? Değil galiba. Boş gezenin boş kalfası. Lafı aklım takıldı. Minecraft az önce bir korktu bizden. Kes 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 kes. Aha aha, akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor. Eyvallah.
Tamam, gel.
Kesin şu emmi şu an yatağa yattı.
Buradan.
Yatmamış mı? Aferin sana emmi, ben yatarım.
Bazı evler şuraya koyuyorum ben de.
Geliyor galiba.
Şuradan bir oyun koyalım.
Emme.
Tamam, ey
Selamünaleyküm. Benim bu yatak. Ve tamamdır, devam edebiliriz. Demirlerimiz. Aha yedisi pişmiş. Yeter mi? Yetiyormuş lan. altı tane tahtayla sekiz tane demir külçesi pişirdik. İmkanı var mı? Demir. Demirimiz var. Evet, ilk önce bir sandık lazım. Şimdi şuraya hemen bir sandık yapalım.
Evin inşaatına bu, bu, bu sefer mi başlayacaksın abi?
Belki. Belki küçük bir kısmını gösterir. Bekle. Zaten şimdi başlamayı düşünüyorum. Şu içine eşyalarımızı bir atalım, bir lazım olmayan. Yanımızda boş gezen eşyaları şuraya bir yollayak. Demire şimdilik ihtiyacımız yok.
on beş dakika.
Merdiven belki lazım. Tamamdır. Hadi bir gezek. Evet, her bulduğumuz eti bile pişirmek için biz şeye gidemeyiz. Yani bir ocak, ocağa gidemeyiz. Bir kamp ateşi yapalım hemen. Hemen onu gösterelim. Şuradan üç tane yeterli olur bize bir kamp ateşi için. Tamam. Geri kalanlar odun kömür.
Abi videonun sonuna mı gelsek artık?
Gelsek mi? Kamp ateşini yapayım bitsin. Zaten yaparız iki dakika.
Videonun sonuna gelsin artık.
iki dakika ver. iki dakika kamp ateşi.
Onu yap.
Dur lan çubuk. Çubuğumuz yanımızdaymış. Tamam, şunlar şöyle, şu şöyle.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Tamamdır. Bir kamp ateşimiz var.
Şarjım var.
Şimdi bunu nereye koyalım? Evet. Bunu nereye koyalım? Hemen
Bu videonun sonuna gel gelelim abi artık ya.
gelelim.
Evet arkadaşlar, bildirim zilini bildirim zilini açın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bir
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
kanal arkadaşlarınıza söyleyin, onlar da abone olsun.
Görüşmek üzere. Bay bay.